Sigarayı bırakacağım dedim ve bıraktım. Nasıl mı? Gelin anlatayım. 11 yıldır sigara kullanıcısıydım. Günde minimum bir paket içiyordum. Asla bırakmak istemiyordum. Aslında ben sağlığım, yaşam kalitem için sigarayı bırakmak istiyordum. Ama inanılmaz keyif aldığım için de bir o kadar bırakmak istemiyordum. Ve ben kelimelerin gücüne çok fazla inanan bir insanım. Bir yandan sigara içiyordum. Bir yandan da ben bu sigarayı yakın bir zamanda bırakacağım deyip duruyordum. Arabada tek başıma giderken bile bunu yapıyordum. Ve siz bir şeyi söyledikçe artık kalp mi dersiniz, beyin mi dersiniz ki bence beyin bunu tasdiklemeye başlıyor. Yani şöyle, ben sigarayı bırakacağım demeye başladıktan sonra ellerimden sigara kokusu almaya başladım. Ve o zamana kadar kendimden asla sigara kokusu almıyordum. Bir süre sonra da çaysız kahvesiz içtiğim sigara ağzımı çamur gibi yapıyordu. Ve dedim ki bırakmalıyım. Beyin şöyle çalışıyor. Biz bir şeyleri söylemeye başlıyoruz. Beyin o komutu alıyor. Beyin şöyle: bu sigarayı bırakacağız. Bu söylediğim size çok saçma gelebilir ama inanın ki böyle çalışıyor. Hayatım boyunca ne söylediysem gelip beni buldu. Yani aşkım, istemekten de öte söylemek çok önemli. Bıraktığımın ilk 2 günü nikotin sakızı kullandım. Ama tadı o kadar kötüydü ki dedim benim buna ihtiyacım yok. Sigarayı hayatınızdan çıkartınca hayatınıza kocaman bir boşluk açılıyor. Ve biz de o boşluğu hemen sporla doldurmaya karar verdik. Yanımda insanlar içtiği zaman tabii ki de canım çekiyor. Sanki hayatımda daha önce hiç sigara içmemişim gibi tepkiler veriyorum. Dumanından rahatsız olmasam bile bakın şöyle yapıyorum. Üf. Yani bir şekilde beynimi kandırmaya çalışıyorum. 2 aydır da çok iyi gidiyorum. Bırakmak isteyenlere umarım biraz da olsa motivasyon olmuştur.